Şöyle. Kahve içen dar, darçınlı şey.
Bir tek bir tek mi çekeceğim?
Kim o şunlara bak. İmanım tumanım, eski tumanım tamam.
Ee, gitsin biz de gidelim.
E biz de gidelim ya işte.
Kamera nereli, bacım nereli?
İyilik bende yok yavrum, yok. Niye yok ha? Vallahi. Dedeme Almanya'da bakacağım diyor ha.
Söyle söyle ha.
Almanya'da bakacağım dedeme.
Konuş. Güle güle gidin desene.
Yine elini salladım. Şunları savaştır ha.
Daha iyi bir Alman kızı getir. Paketle.
Efendim? Sen şu üzümü bir çıkartalım. Üzümle al.
Tamam tamam tamam. Çık lan! Lan siktim. Hadi. Hadi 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 hadi.
Bu da böylece bağırıyor.
Hadi sen yolcular hadi.
Anne niye çıkıyor?
Torbaya baktım ya.
Çıkmıyor üstümüz başımız.
Hadi hadi hadi.
Dursun ne vereceğim?
Dursun. Bu boştu pay.
Hadi görüşürüz.
Nene.
Sana da hayırlı yolculuklar.
Ama siz de.
Ayrılık kolay değil, onu gel bana sor.
Üstümüz kız kız üstüne bakıyorlar senin.
Gel Efsane gel, her yeniden gelinme diyor. Gel hadi.
Abi tertip duruyor mu? Kim mi çalıyor?
Yok beklerim Hacı abi. Ne diyorlar? Gel canına.